Malkoç Ömer kanalından herkese sevgiler arkadaşlar. Ben Türkiye'de yaygın inanışın İslam olduğunu zannederdim. Meğer yanılıyormuşum. Çünkü görünen o ki Türkiye uzunca bir süredir çok tanrılı bir din yaşıyormuş. Şimdi bunu nereden çıkarttın demeyin. Mevzuyu kolayca anlamanız için basit bir iki tane örnek vermek istiyorum. Evinize hırsız girince bu hırsızı mahkeme mi yargılayıp cezasını verir yoksa manav mı veya kasap mı? Tabii ki mahkeme. Veya meclis bir kanun çıkarttığında bu kanunu veto etme yetkisi Cumhurbaşkanında mı yoksa hastanenin başhekiminde mi? Tabii ki Cumhurbaşkanında. Ondan başka kimse meclisten geçen bir yasayı veto edemez. Herhangi bir milletvekili, parti başkanı veya bakan. Çünkü herkesin bir görevi vardır. Allah da İslam'ı insanlara tebliğ etmesi için Hazreti Muhammed'i görevlendirmiştir. Mesela Ebu Cehil'i, Hazreti Ömer'i veya Hazreti Ali'yi görevlendirmemiştir. Buraya kadar tamam herhalde. Ama Türkiye'de şöyle bir durum var. Birileri kendini Allah zannetmeye başlamış. Kendilerini Tanrı ilan etmişler ve Allah'ın soracağı soruları insanlara sorma lüksünü kendinde görüp bir de Haşmet Bağım kullarını cezalandırıyor. Ne demek Ramazan'da oruç tutmuyorsun? Al sana o zaman yumruk. Vay sen nasıl şort giyerek dolaşırsın? Al sana tekme. Utanmaz hamile haliyle sokakta yürüyor. Al sana sopa. Bu ne lan? Siz kimsiniz ki insanların dini inançlarını sorguluyorsunuz? Adam belki Hristiyan, belki Musevi, belki Budist. Senin dini inanışına göre giyinmek veya yiyip içmek zorunda mı? Sen boynuna haç takıyor musun? Veya ağlama duvarın önünde ağlıyor musun? Hayır. E o zaman be şerefsiz. Sen ne diye insanlara karışıyorsun? Diyelim ki karşındaki insan Müslüman. Sen Allah mısın? İnsanlar hakkında hüküm veriyorsun. Vay efendim tahrik oluyormuş. Ya senin tahrik olmadığın bir şey var mı? Kadın erkek, çoluk çocuk, genç yaşlı, at eşek, köpek, ördek, damacana her şeyden tahrik oluyorsun. Ben de senin ortalarda cahil cahil dolaşmandan tahrik oluyorum. Seni dövmek istiyorum. O zaman ben de tahrik oldum diye vereyim odunu beline. Yok istemerik. İstemiyorsan sen de başka insanların haklarına saygı göstereceksin. Öyle kadına kıza saldırıp ortada camış gibi dolaşmayacaksın. Hadi gel bana veya benim gibi birine vur. Dokun hele büzün yiyorsa dişlerini verip eline yollayayım. Bana dokunursa ben karşılık veririm biliyor köpek. O yüzden nerede zaten kadın, çoluk, çocuk, cılız bir adam varsa ona saldırıyor. Bunların insan olduğunu zannetmeyin. Bunlar aslında hayvan ve kendi orman kanunlarını Türkiye'de uygulamak istiyorlar. İnsanlara iyi hal indirimi uygulanır ya, bunlara da hayvan indirimi uygulayacaksın. Aldığı ceza iki ile çarpacaksın. Anca akıllanır. Gerçi bu hayvanlar dayak yemeden akıllanmaz. Hapiste her gün bunları üç öğün döveceksin ki akıllansınlar. Adam hayvan olduğu için insan cezaları işe yaramıyor. İlle döveceksin. Öyle seviyor. Arkadaşlar böyle adamları toplumdan dışlayacaksınız. Gördüğünüzde kafanızı çevireceksiniz. Selam verdiğinde bela okuyacaksınız. Allah tez alsın canını da millete zarar vermesin diye. Yoksa yarın size, sizin çoluğunuza, çocuğunuza saldırır. Avrupa Birliği'ne girip medeni devletleri geçecektik. Onun yerine Orta Doğu bize girdi. Cehaletle yarışır hale geldik.
Sonra Barbaros Şansal'a kızıyoruz. Peki Barbaros Şansal bu tepkiyi niye on, yirmi veya otuz sene önce vermiyordu da şimdi veriyor? Çünkü şimdi rahatsız eden bir şeyler var. Tamam, ifade tarzını tasvip etmiyorum. Ama bu hepimizi rahatsız eden bir şey olduğu gerçeğini de değiştirmiyor. Türkiye Cumhuriyeti artık bir hukuk devleti olmaktan çıkıp bir orman devleti olmaya gidiyor. Evet, doğru duydunuz. Orman kanunlarının geçerli olduğu bir orman devleti. Hani önceden şöyle derdik. Türkiye Cumhuriyeti laik, demokratik bir hukuk devletidir. Artık şöyle diyeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti sevmeyen, laik ve demokratik olmayan bir orman devletidir. Ama üzülmeyin. Orman devleti olmanın iyi tarafları da var. Mesela hiçbir kanun nizama uymak zorunda değilsiniz. Gücünüz yettiğini dövebilir, tecavüz edebilir, hatta öldürebilirsiniz. Ta ki sizden güçlü birisi aynı eylemleri size yapana kadar. Arkadaşlar, bugün görmezden geldiğiniz gerçek yarın dibinizde bittiğinde sakın şaşırmayın. Çünkü çarşambanın gelişi perşembeden bellidir. Görüşmek üzere.